Han Kanal başlıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Restricted. Ben bir Bodrum'da mıyım? Abi beni buraya kilitlemişler mi? Ah. Oğlum ben Bodrum'dayım. Peki burada ne yapacağım? Şunları açayım. Bir bok yok. Abi benzin bidonu. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Buralarda ne var? Şöyle. Ah! 3 yazıyor lan. 3 yazıyor. Demek ki burada bir şifre var. Bak kesin burada bir şey var ha. Bir şey yokmuş. Aa. Bunu yere atarsam kırılır mı? Aa! Kapı açılıyormuş. Bu kapı açılıyormuş abi, ben geri zekalıyım, denemedim ki ya. Tam burada da 2 yazıyor. Bunu bunun içine atmazsam gece uyuyamam. Tüh, düşmedi. Tam burada bir anahtarımız var. Alalım. Bu bira şişeleri bayağı bir şüpheli. Bu büyük ihtimal sayıların yerini gösteriyor. Bunları zaten dokunamıyoruz. Neydi? 3 3 2 2. Diğer ikisini bulamadım zaten. Tam şu kapının anahtarını bulduğumuzu varsayıyorum. Tamam. Bu kapı açılıyor mu? Anam. <gasps> Ne oluyor lan? Oğlum o ne? O ne? Tamam, orayı açmayacakmışız. Aa, anahtar burada bu sefer. Şu kapıyı açalım. Bu ne? Güç. Bu gücü kapatmayacağım. Hayır. Işık falan gider çünkü. Üstelik o adam televizyon izliyordu, gördüm. Onun ışığı giderse şu an beni kovalamaya gelebilir. Ve burada 6 yazıyor. 6. Diğerini de yapalım bir şekilde. Tutar herhalde. Ah! Açıldı. Aha. Hammer. Ha, yukarıya açacağım. Lan yukarıya gidemiyorum. Ah, tamam. Kapıyı aç. Ne? Şimdi açamam mı? Yani inşallah doğru çeviriyorumdur. Peki ben neyi yapmadım? Bir saniye lan.
Ana. Lan. Aa. Adam buz pateni izliyor la. Peki ben neyi kaçırdım? Bunu kapatıp mı gideceğim peki? Yani ben bunun bir tuzak olduğunu düşünüyorum. Adam televizyon izliyor yani. Yapacağım lan. Yapacağım. Ha. Adamın televizyonu git. Lan. Geri geldi. 3, 6, 2. Tamam. Abi tekrar yapacağım. Bu sefer olmazsa videoyu kapatacağım. Ha. Koş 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 koş. Abi ben yetişemem. Beni nasıl gördü? Bir saniye, şifreye girmem lazım. Adam benim kapattığımı biliyor ve buraya geliyor. Ben adam gelmeden ona fake atıp o televizyonlu odada ne olduğuna bakmam lazım. Belki orada çıkış kapısı vardır. Kapı kilitli. Şöyle indirdim, kaçtım. Ana. Kapattım, kaçtım. Ana, eğildim yanlışlıkla.
Oyun çok zor.